Mehdi ile ilgili. Mehdi'nin çözülmemiş bir düğümü çözmüş olması beklenir. Sizin inandığınız Mesih ve Mehdi, Tevrat ve İncil'de tahrif edilmemiş ve değiştirilmemiş ayetlerin hangileri olduğunu açıklamış mıdır? Tekrarlayayım ben bu soruyu isterseniz.
Ben anladım efendim.
Biraz uzun bir soru.
Anladım efendim.
Anladınız? Evet.
Şimdi bakın, şimdi arkadaş diyor ki bir ne diyeyim düğüm çözmesi gerekiyor. Hayır, Mehdi ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sürü düğüm çözmesi gerekiyordu. Ve <clears throat> onun için ne diyeyim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerinden ve anlaşılıyor. Onun neler yapacağını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kısaca sonra ne dedi? Dedi, hakim ve adil olarak gelecek. Adil, adaletle hüküm sürecek o. O dinler sadece Yahudilikle değil, o hakim olacak, adaletli hakim olacak. Dinler arasında neler neler yanlışsa onu da söyleyecek. Hatta Müslümanlar arasında ne doğru ne yanlış olduğunu söyleyecek. Kaldı efendim İncil veya Tevrat'ta hangi ayetler değişmiş, hangisi değişmemiş. Kur'an-ı Kerim'e ters olmayan eğer bir şey önceki kitaplarda, bugün o bizim elimizde yazılan kitaplarda bir şey varsa, Kur'an-ı Kerim'e ters düşmüyorsa onlar ne diyeyim geçerlidir. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ. Mümin kimdir? Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sana indirileni inanan ve senden önce ne indirildiyse ona inanan. Yani onlar mümindir. Ama Kur'an-ı Kerim başka ayetlerde Allah Teala diyor ki o musaddikan lima beyne yedayhi, Kur'an'dan önce Kur'an'ın önünde ne varsa, yani bu Tevrat'tan, İncil'den ne varsa Kur'an onun onaylayıcısıdır. Kur'an'ı neyi onaylarsa o Allah tarafından değil, hangisi, hangi ayeti, hangi mesleği onaylamazsa o Allah tarafından değildir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'e ters düşmeyen eğer o kitaplarda varsa onları Kur'an'ı desteklediği için Allah tarafından değil, ama Kur'an-ı Kerim'e ters düşen her şey o Allah tarafından değildir efendim. Ha kaldı efendim birileri Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam hangi düğümler çözdü? Bunu arkadaşımız merak ediyorsa benim ona ricam, bizim 3 ayda bir çıkan dergimiz var. İsmi Maneviyat. Bu Maneviyat'ın 23. sayısını okusun. Bu 23. sayısında Vadlen Mesih ve Mehdi Aleyhisselatü Vesselam'ın hangi düğümleri çözdüğünü biz ele almaya çalıştık. Hepsini mümkün değildi oraya aktarmamız ama bir kısmını bu Allahu Teala ile ilgilidir. Yani Allah ile ilgili bir sürü yanlış şeyler, inanışlar var.
Kitaplarla ilgili, meleklerle ilgili, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili, diğer peygamberlerle ilgili bunların hepsini vaadilen Mesih ve Mehdi aleyhisselam bu düğümleri çözdü. Onun için arkadaşımız Maneviyat 23. sayısını okusun. Bir de başka bir kitap var, Ahmediyet'e Davet. İkisi de Türkçe'de mevcuttur. Onu okusun. Orada da o rahatlar bunun ayrıntılarını, hangi düğümleri çözdüğünü öğrenecektir efendim.